Herkese merhabalar. Türkiye'nin sadece kayakla atlama konuşulan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İdil Berru Yiğitlik.
Ben de Enes Özkaya.
Bugün sizlerle iki haftayı birlikte konuşacağız. Geçen hafta bazı aksaklıklardan dolayı ve Süha'nın tabii ki okulundan <laughs> dolayı biraz gecikme yaşadık. Süha ve okuma aşkı diyoruz.
Ya iki haftayı da konuşacağız. Hem e, Ruka'yı hem de Wisła'yı. Zaten yani şöyle söyleyelim ama iki hafta da aslında çok ilginç oldu. Yani bizim için özel bir haftaydı. Ruka'da Fatih Arda İpçioğlu elemeleri geçti. Bizim için önemliydi.
Tekrardan.
Ama onun dışında hani genel anlamda yarışlara baktığımızda çok garip iki yarış oldu. Yani aslında iki haftayı bir arada konuşmak bence daha da iyi olmuş olabilir. Bizim tercihimiz bu değildi tabii ama ya hem Angela Nişek hem Jan Hörl hayat kariyerinin ilk galibiyetini alan iki kişi. Yani daha önce Dünya Kupası seviyesinde evet Angela Nişek'in podyumları vardı. Jan Hörl'ün yine iddialı olduğu yarışlar vardı. Onun da bir podyumu var yanlış hatırlamıyorsam Dünya Kupası'nda ama yani böyle iki sporcunun da iki Evet, galiba geçen seneydi.
Geçen sene miydi o da sanki?
Yani iki sporcunun da kariyerinin ilk galibiyetini alması ilginç oldu. Yani bizim için de aslında iyi oldu. Senin gözüne neler çarptı? Ben böyle kazananları söyledim ama sen daha ayrıntılı bir tahlil yap. Tabii Kobayashi'ye geçmiş olsun da dileyebilirsin.
Kobayashi'ye sadece ben değinmek istiyorum. Bugün yaram çok derin. Bugün Kobayashi hakkında böyle metiyeler düzebilirim burada. Aşırı mutsuzum. Yani e, puanlar alınıyor bir yandan. Kobayashi puan alamıyor. Çok güzel gidiyordu dünya sıralamasında ama gittikçe puan alamadığı için gerilemeye başladı. Kalbim çok acıyor. <laughs>
Olsun, sen diğer Japonlardan devam edersin.
Ay diğer Japonlardan da edemiyorum ki. Naoki Nakamura'ya dedik hadi güzel gidiyor diye. O da zaten yani <laughs> eskiye döndü. Tekrardan eski haline geri dönüş yaptı ama ben de Jan Hörl'le An- An- <laughs> Angela Nişek ben hiç demedim mi ya hayatım boyunca? <laughs> Gene Marius Lindvik olayına döndü benim. Ben de Angela Nişek ve Jan Hörl'le buradan çok büyük sevgilerimi yolluyorum. Onları e, podyumda birincilikle görmek beni çok mutlu etti. Kayakla atlamada e, sezon boyunca birileri iyi oluyor. Belirli kişiler iyi oluyor ve aslında bütün sezon onların galibiyetlerini falan izliyoruz. iki bin on sekizden <laughs> bu yana. Hemen hemen öyle geçti. E, iki bin on yediyi de katabilirim Kamil Stoch'la birlikte. E, ama böyle yeni birilerini, yeni de demeyeyim ama farklı isimleri podyumda görmek beni çok mutlu ediyor. Özellikle e, Wisla'da iki Avusturyalı'yı podyumda görmek beni çok mutlu etti. Almanlar artık istemiyorum Almanları. Almanlardan ı geldi bana. Kusacağım, Alman kusacağım artık. Yeterli.
Evet, sen tabii bir Avusturya geçmişi olan biri olarak e, Neyse sana
Sevdiğimden değil bu arada ama Avusturya bu sezonda çok iyi şimdi, hakkını da yememek lazım. Yani ben eski Kamil Stoch düşmanlarından birisi olarak şu an Kamil Stoch'a çok üzülen bir insanım. Polonya'ya genel olarak çok üzülüyorum ama e, Avusturya için de çok sevinçliyim açıkçası.
ya Vitözl hocam orada iyi bir e, dokunuş yaptı gerçekten. E, sana, sana inşallah ne gibi?
Vitazıl şey gibi gelmiyor mu sana da? Bir e, Stöckl e, şeyi gelmedi mi böyle? O karizma geldi benim gözlerime. <laughs>
Ya ik, ikisi de karizma canım. Ee, sana bu arada şnitzel gönderir Avusturya takımı. Haftaya bir şnitzel yeriz herhalde Avusturya'dan.
Şinitzel'i Wienerwald olmadığı sürece Avusturya'dan kabul edebiliyorum. Teşekkür ederim şimdiden yollarlarsa.
Umarım, umarım yollarlar. Ya şakası bir yana hani Avusturya çok iyi gidiyor. Sen Stöckl'a değindin. Norveç'te felaket başladı. Yani Stöckl hocamı övdük falan.
Ay.
Hani tamam çok babacan çok iyi. Bence hala e, dünyanın en iyi koçu ama yani şöyle bir problem var abi.
Ama
Biriniz de mi iyi atlamazsınız? Ya Polonya'ya sonra geleceğiz. Polonya'ya ben çok doluyum. Onu en sona saklıyorum da yani abi içinizde bir tane mi iyi atlayan çıkmaz?
ama iki sene önceyi hatırlayalım. Şimdi Stöckl'a da çok fazla söz de söyletmek istemiyorum. Geçen sene de konuştuk ya zaten bu konuyu. Niye bu kadar e, hocalara bu kadar yükleniliyor falan diye ben bile senden azar yedim o gün. O günü unutmadım Süha'cığım.
Ya e, e, tamam da yani kime kime yükleneceğim?
<laughs> Biraz mesajlarda azarlandım biraz.
Yok ben sana ben tepkim benim tepkim sana değil. Benim tepkim hocalara ve takımlara genel olarak.
Önceyi.
Ya, ya yok şöyle bir şey var ama ya kime yükleneceğim? Kime yükleneceğim? Yani hani hocaya değil de kime yükleneceğim? Hani Tande kötü atlıyor. Lindvik hani biraz toparladı son yarışta ama başlangıç çok iyi değil. E, onun dışında hani Robert Johansson'a bakıyorum. Robert Johansson şey gibi hani Space Jam'de böyle basketbolcunun yeteneği alınıyordu da basketbol oynayamıyorlardı ya, tam olarak o. Ya o takım aslında Polonya'da. Hani Norveç'te de öyle bir şey var. Norveç'te de kısmen almışlar.
Ama şunu da belirtmek istiyorum. İki sene önce de Stöckl için gitsin diyorlardı. Diyordunuz. Hatırladınız mı acaba o zamanları?
Ya ben ya ben bak hala şunu söylüyorum. Bence dünyanın en iyi koçu Stöckl. Bak bu kayda geçecek ve muhtemelen bu aleyhime de kullanılacak ama ya gerçekten öyle. Ama problem şu. Ya bu sezon formsuz. Yani tüm takım formsuz. Hani yazın çalışmadılar mı? Ne oldu bilmiyorum. Ve şunu söyleyeyim. Bence Halvor çok kötü başladı sezona. Evet ama içlerinde en formda olanı Halvor. Sadece şanssızdı.
<laughs> İşin kötüsü de bu değil mi aslında?
Yani sen de <laughs> haklısın. Ama ben şunu söyleyeyim. Ben yine Halvor'un e, dominant bir dönem yakalayacağını düşünüyorum sezon içerisinde. Bak risk alıyorum bunu söyleyerek ve muhtemelen hani dipteyken bunu söylüyorum ki geçen sene ben çok fazla burada şey olarak da eleştirildim işte. Halvor düşmanı mısınız? Kamil Stoch şeyi misiniz diye.
Halvor'a seslenmiştik hatırlıyorsan. Ya o seslenişin benzerini birazdan Polonya yapacağım.
Evet.
Sen Norveç'i bir toparla. Oradan Almanya'yı da sen anlat. Madem Almanya'da değindin. E, sonrasında Polonya'ya geçeriz. Ana yemek Polonya olacak bugün.
Ya Almanya'ya nasıl değineyim? Ee, Eisenbichler'i zaten, Eisenbichler hep aynı. Ne bir yani ne bir böyle gidiyor, yük, yükseliyor, ne bir alçalıyor, stabil böyle. Geiger da aynı şekilde aslında. Ee, Freitag yarışlara gelmediğinden...
Sarı mayosu var. Yani daha ne olsun. Sarı mayosu var Geiger'in, daha ne olsun. Yani
Yani. Geiger'ın neden sarı mayosu var? Çünkü diğerleri çok kötü. Kobayashi yok. Eisenbichler, Kobayashi iken Eisenbichler vardı. Arkasından geliyordu, onu kovalıyordu, ediyordu. Geiger yoktu o zaman. Şimdi Eisenbichler de kötü. Ondan sonra Polonya zaten felaket. Yani şu an Geiger'ın yanına koyabileceğimiz kim var? Naoki Nakamura'yı mı koyayım şimdi yanına?
Evet, Naoki Nakamura şu an ağlıyor. En büyük destekçisini kaybetti.
Geiger için kesinlikle çok şanslı bir sezon oldu bu. Çok şanslı gidiyor. Yani Avusturya'ya diyoruz çok iyi. Şu an gerçekten takım olarak bakıldığında en iyi takım Avusturya, evet. Ama Avusturya'ya da bir bireysel değindiğimizde Kraft yok. Kraft yok. Jan Hörl var sadece Avusturya'da. Bir de e, Manuel Fettner var yani. Manuel Fettner'le Jan Hörl'ün de ben sezon boyunca çok bir şey <laughs> yapabileceklerini sanmıyorum. Bunlar hadi tek tük olacak şeyler bence. Benim düşüncem.
Ya ben Kraft'ın toparla ya toparlanacağını düşünüyorum zaten hani Şey var.
Bir zahmet. Kraft'sın sen. Bir zahmet toparlan.
Ya yok, ben şey yapacağını düşünüyorum. Ya yine stabil bir podyum serisi yakalayacağını düşünüyorum. Benim esas merak ettiğim şey şu. Markus Eisenbichler acaba e, sezon boyunca ya bu istikrarı yakalayabilecek mi? Yoksa yine bir yerde mental olarak kopacak mı? Ya ben Karl Geiger'in çok ekstra başladığını düşünüyorum. Sana da katılıyorum bu konuda ki geçtiğimiz sezon da öyleydi, hatırlayacaksın. Kayakla uçma dünya şampiyonluğunu kazanmıştı kimse beklemiyorken.
Evet, evet.
Yine öyle bir başlangıç oldu ama şeyi de konuşuruz ilerleyen haftalarda. Yani Almanya dört tepe kazanamıyor ne zamandır, acaba dört tepe kazanabilirler mi? Goy goyu yine yapacağız.
Tüylerim diken diken oldu şu an, biliyor musun? <laughs> Şey oldu.
Ya o, ya o goy goyu yine yapacağız. Ya o umudu veriyorlar. O açıdan e, keyifli Almanları böyle görmek.
Ya.
Ama hani Eisenbichler daha güçlü bir aday.
Aklına şey geldikçe ne hissediyorsun? Sana bir soru soracağım şimdi, çok alakasız olabilir ama böyle bazen aklıma dört tepede iki tane Türk olacağı geliyor falan.
Sor sor.
<laughs> Çok çok iyi değil mi? Çok mutlu oluyorum düşündükçe.
Ya daha önce daha önce de görmüştük ama şöyle bir şey var. Ya hani Fatih Erdikçioğlu daha önce de atladı Dörttepe'de. O zaman hani deneyim olarak çok daha e, yeni yeniydi. İlk sezondu gerçekten. Hatta ilk tam sezon bile değildi. Yarım sezondu neredeyse. Hani deneyimli olarak evet. Ve ben ya şöyle düşünüyorum. Hani Dörttepe turnuvasının belli bir kısmı seyircili olabilseydi acaba Türkiye'den işte orada yaşayanlardan gidenler olur muydu?
Ay,
Nasıl bir atmosfer olurdu'yu düşünüyordum.
olurdu.
Ama işte
Kesin olur. Almanya. Almanya niye böyle bir şey yaptı?
evet, maalesef ki seyircisiz olacak Dörttepe. Yani risk almak istemediler.
Bu arada Ee, Almanya ve seyircisiz yapıyor Dörttepe'yi. Ee, e, Avusturya'da mesela karantinaya giriyor tekrardan. Ee, oradaki arkadaşlarımdan falan haber alıyorum. Daha yeni mesela karantinadan çıktılar. Dörttepe'yi onlar da acaba seyircisiz yaparlar mı?
Onlar da seyircisiz yapabilirler.
Soru işareti. Yani yaparlar gibi geliyor bana.
Ya şundan dolayı da yaparlar. Yani hani hem durum hem durum şey, sen söyle, çok kolay bir noktada değil Avrupa şu an gerçekten Covid on dokuz açısından. Yeni varyant falan çıktı. Ama bir de şöyle bir durum var. Yani Almanya'da ve Avusturya'da Dörttepe zaten o kadar dolu oluyor ki o kadar insanı yan yana getirme riskini almazlar ki dediğin gibi bu insanlar hani en ufak bir risk olmasın diye evlerine kapandılar. Hani ülke herkese evine kapattı. O yüzden bence Avusturya'da seyircisiz olacak.
Tatsız, tuzsuz. Bari Kobayashi kazansın da biraz yüzüm gülsün.
Yalnız, Yalnız sen her böyle tatsız tutsuz dediğinde e, iyi bir yarış oluyor. En son e, geçen sene şey demiştin, ben e, takım yarışı sevmiyorum falan demiştin. Bu kadar keyifli değil demiştin.
Ay evet.
Ondan sonra ondan sonra Norveç bayrağıyla burada yayın yaptın.
Ağlamıştım sonra.
E, iki kapı nasıl indirdik aşağı, iki kapı aşağıdan nasıl atladı diye.
Ağladım, ağladım.
Yani burada takım yarışı demişken de Wisła'daki takım yarışı da inanılmaz bir şeydi. Ben e, anlatırken offside'a düştüm gerçi. Şey dedim hani kazanamayacak e, Avusturya falan dedim de Rüzgar sıfır nokta üç ile dedi ki hayır kardeşim Avusturya kazanacak.
Ay evet. Ay ama gerçekten Almanya kazansaydı çok şey olacaktım. <laughs> Gene üzülecektim yani. Avusturya onun hakkıydı, Avusturya'nın hakkıydı.
Yani çok garip bir yarış oldu hakikaten. Yani hem Ruka hem Wisła. Yani şöyle söyleyeyim, hani iki yarış üst üste koyduğumda benim anlattığım yarışlar içerisinde böyle üst üste gelen en garip iki yarış olabilir. Evet, sözü sana bırakayım. Sen ufak ufaktan bir Polonya gir. Ee, ben Polonya'ya sesleneceğim.
Ey Polonya <laughs> diye giriş yapayım o zaman Polonya için. Ben e, en en fazla altı senedir falan kayakla atlama izliyorum sürekli olarak. E, ama bu altı sene içinde de kayakla atlama deyince aklıma tek gelen ülke de Polonya'ydı açıkçası. Tamam, Almanya, Avusturya bir kenara ama Polonya diye bir şey de vardı yani. Bu sezon Polonya bitti. Polonya bir Rusya oldu. Polonya bir Kazakistan oldu bu sezon. Yani e, neydi şeyin adı? Arti Aybro'nun yanına vermeliyiz artık Kubatskileri, Kamil Stoch'ları yani. Biraz onlar için belki bir, bir şeyler yapabilirler. Ne oluyor ben anlamadım. E, Kamil Stoch'un da hocaya mı ihtiyacı var arkadaşlar? Bunu da bir sormak isterim yani.
Evet, geldik yaptığımız klasik tartışmaya geçen hafta sonu. Hocanın ne kadar suçu olabilir ki? Hocalara yüklenmemeliyiz şeklinde bir tartışmamız olmuştu bizim. Ya Kamil Stoch'a ben kızamıyorum. Ameliyat oldu. Hani yazığı ameliyatla geçirdi falan ve hala adam takımın en iyisi yani. Hani kötü evet ama diğerlerinden daha iyi.
Fişek gibi fişek vallahi hala da.
Ya ama
Ama mesafe yok.
ya ya şöyle bir problem var. Yani David Kubacki sen ne yapıyorsun? Hani böyle her seferinde yükseliyor ve şey diyorsun, bu kez olacak, olmuyor. Ya Piotr Żyła'ya hiç girmiyorum. Yaşam enerjisini kaybetmiş adam.
<chuckles>
Herhangi bir
Şu an şuraya, buralara bir yerlere falan şeyini koyacağım. Kepsini koyacağım.
şöyle bir sıkıntı var ama yani hani David Kubacki atlayamıyor. Piotr Żyła atlayamıyor. Abi koç desen e, hayata karşı sevgisini yitirmiş. Orada niye oturduğunu bilmiyor. Bence şey diye düşündü herhalde. Hani biz zaten çok şey kazandık. Biz bu takımla devam ederiz. Zaten çok fazla amacımız da yok bizim olimpiyatlara kadar. Biz böyle takılalım, olimpiyatlarda bakarız diye mi düşündü ya? Bence Polonya'nın hemen koç değiştirmesi lazım. Ya acilen. Hani çünkü ben bu kadar kötü Polonya'yı en son dört sene önce falan gördüm yani. dört beş sene önce bu kadar kötülerdi. Lukasz Kruczek olduğunda ki Kruczek'i gönderdiler ondan sonra. Ya bir de hani abi sen kendi evinde ikona giremiyorsun. Bak ilk üçü geçtim, ilk beşi geçtim.
Hakikaten o ne demek ya?
Hani kendi evinde ikona giremiyorsun. Abi seni beni atsalar oradan aşağı, tepeden aşağı, <laughs> tamam mı? O seyirci desteğiyle birlikte hani çabalarsın, çırpınırsın, gidersin yani. Ya o kadar eğitim almışsın, gidersin yani.
Ya Allah.
Hani
Ay beni düşünsene atlarken, düşünebildim mi?
yani o kadar.
Ağzım açılacak buralara böyle.
Ya şöyle düşün. Hani o tepede diğerleri atıyorum elli atlayış yapıyorsa sen beş yüz altı yüz atlayış yapıyorsun. O tepeyi senden daha iyi bilen yok. Ve sen buna rağmen ikona giremiyorsun.
Tabii canım.
Ay Kubacki'yi izlerken zaten artık kanser olacağım.
Yani
O zaten klasik o bombeli atlayışı var ya onun. Ama önceden gene bir şey yapıyordu yani. Emin oluyordum bir şeyler yapacağını. Tam böyle gelirken tık bir bırakması var ya.
Ay, insan deli ediyor.
aklıma şey geldi benim ya. O atlayışı gördüğümde en son. Gemi biraz sağa mı çekiyor komutan Logar? Tam olarak o yani. Tam olarak o. Ya Piotr Żyła e,
Onu zaten hep sağa. Hep sağa gidiyor, farkında mısın? Hep sağa gidiyor.
farkındayım. Ya şey Piotr Żyła gerçekten hayat enerjisini kaybetmiş. Emeklilik istiyor herhalde, ben anlamadım. Yani Polonya
Çocuk yordu onu, çocuk.
ya abi yani o zaman o zaman o zaman o zaman koskoca Polonya Federasyonu ya da Polonyalılar el birliğiyle bir bakıcı tutsun.
Çocuk yordu onu. <laughs> Ay bugün esprileri çok hoşuma gitti.
Buradan buradan sesleniyorum. Yani sesleniyorum buradan.
Bugün tam bir şaka tersesi.
Yani buradan sesleniyorum abi o zaman. Hani para toplayın. Bak Piotr Żyła kıymetli bir abimiz. Önemli bir değer ülkeniz için. Hani abi toplayın, adam atlasın. Madem uyuyamıyor atlasın yani.
Jiva değil, Kubacki.
Ha Kubacki mi? Abi Kubacki de öyle. Ya Kubacki için ha ben, ben en son şeyde bıraktım onu.
Kubacki'nin çocuğu oldu ya, o yüzden dedi.
Türkiye'ye geldi goy goyuyla benim magazinim bitti kendisine dair. Hani Oradan.
<laughs>
Ya o zaman Kubacki'ye tutalım abi bakıcı. Yani çok çok zor bir şey değil. Polonya Federasyonu'nun herhalde şey yapacak, hani tutacak parası vardır. Yoksa yoksa hani halkımız toplar.
İlla ki.
Polonya halkı kayakla atlamayı seviyor. Yani reytinglerinin yüzde seksen yüzde doksan olduğu yayınlar oldu olimpiyatta. Şehrin daha doğrusu. Hani on televizyondan dokuzunda kayakla atlama izlenen bir ülkeden bahsediyoruz. Hani Kubacki'nin bu sorunu da çözülür.
Aklıma gelmişken, evet, aklıma gelmişken şundan da bahsetmek istiyorum. İçtenlikle söylüyorum bunu. Çok ım, gurur verici bir şey kesinlikle. Ee, İrfan'la olsun, Arda'yla olsun çok e, ilgililer açıkçası. Ee, yani Polonya medyasında Türkiye takımının, ya Türkiye'nin haberlerini alabiliyoruz kayakla atlamada. Aynı ilgiyi umarım artık Türkiye'den de görebiliriz. Yani e, maalesef ki spor medyasında hala Türkiye'de Fatih'in ya da İrfan'ın ya da ne bileyim kayakla atlamanın, yani daha da genelden bahsedeyim, adını duyamıyoruz. Sadece Eurosport'ta sen anlatırken senden duyabiliyoruz bunları. Yani takip ediyorum, bakıyorum ama maalesef yeterince bu çocuklar konuşulmuyor ve bu beni çok sinirlendiriyor artık.
Yani olimpiyatlardan önce işte röportaj görürsün. üç beş gazetede haber görürsün.
Yazık.
Ondan sonra e, kutu haber görürsün. Olimpiyatta milli sporcumuz işte şu kadarıncı sırada yer aldı diye.
Çok yazık.
Yani ben eskiden çok sinirleniyordum. Artık şey oldum. Ya bu ülkenin gerçeği bu deyip ben, ben evet ben saldım.
Ben daha yeniyim. Yeniyim, sinirimi aldıramadım henüz.
Yalnız ikimizin de bu kadar tepkili olduğu bir program daha önce olmadı.
<laughs> Ya sinir ve gülmeler bir arada geçiyor. Bir öyleyiz, bir böyleyiz. Bugün evet harika bir yayın oluyor <laughs> arkadaşlar.
Ee, önümüzdeki haftayı da e, bir konuşalım. Almanya'ya gidiyoruz. Klingenthal'e gidiyoruz. Senin tahminini alalım.
Klingenthal'deyiz, evet.
Senin tahminini alalım. Evet. Yine tahmin topunu sana atacağım. Ben en sonunda bir e, böyle tahmin bırakıp programı da e, sen kapatırsın artık alıştığımız üzere.
Ya tahminim yok aslında. Gayga gene bir şeyler yapar ama Klingenthal'deyiz bir de. Yani Allah'tan Oberstdorf'ta falan değiliz de iyice böyle kalbim küt küt atardı. Haftaya inşallah Kobayashi artık aramıza döner ki döneceğini düşünüyorum. Çocuk her gün beş bin tane test yaptırıyor. Kesinlikle podyum adaylarımdan birisi Kobayashi'dir. Harika gidiyor. Ee, onun dışında vallahi Jan Hörl de gayet iyi bu aralar. Yani ikisini podyumda görebiliriz bence. Üf, Kobayashi, Jan Hörl, bir de Angela Nişek falan olsun.
Görebiliriz bence. Kobayashi, Jan Hörl, bir de Angela Nişek falan Ya da Naoki Nakamura olur.
Ya da Naoki Nakamura olsun.
Tamam. Sen ilk üçünü söyledin. Şimdi ben ilk üçümü söylüyorum. Ee, ondan sonra da kapanış için <laughs> sözü sana bırakıyorum. İşte Kraft e, yazalım bir kenara. Halvor. E, üçüncü olarak da Senna Prevc diyorum.
Aa, sene de güzel. Slovenya harika gidiyor bu sene. Vallahi çok hoşuma gidiyor. Timi Zajc falan kendine geldi.
Saçlar değişince tabii e, normale döndü işte. Bak çocuk şirinlikten insanlığa doğru bir evrim geçirdi işte. Olunca, o evrim olunca oluyor.
Ay bir de Jakub Wolny. Jakub Wolny böyle bir yerlere gelsin o kadar çok istiyorum ki. O çocuğun içinde o cevheri görüyorum yani. üç dört senedir böyle çabalıyor, çabalıyor, çabalıyor ama düşüşte idi. Bu aralar gene böyle bir adını görüyoruz, ediyoruz. Lütfen artık toparlansın, kendine gelsin. Hoş Polonya bu durumdayken Jakub Wolny'ye ne diyelim şimdi?
Evet. Anne, anne baba ya anne babasından daha çok düşünüyorsun sen. Evet, İdil Jakub Wolny'yi düşünüyor bölümümüzün sonuna geliyoruz ve kapanış için sözü İdil'e veriyoruz.
Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz bu haftada. Ee, umarım beğendiğiniz, eğlendiğiniz bir video olmuştur. Haftaya Klingenthal'de görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.